Sevgili öğrenciler, 9. sınıf biyoloji dersi 3. ünite omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvanlar balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeler, omurgasız hayvanlar, sürüngeler, sölentiler, solucanlar, yumuşakçılar, eklem bacaklar ve derisi dikenliler. Balıklar, görsellerde balık türleri görülmektedir. Suda yaşarlar, solungaç solunumu yaparlar, eşeyli olarak yumurtayla çoğalırlar. Kalpleri iki gözlüdür. Hareket organları ise yüzgeçleridir. Kurbağalar, diğer bir ismi ikili yaşamlılar. Burada kurbağa türleri görülmektedir. Hem karada hem suda yaşarlar. Başkalaşım geçirirler. Kalpleri üç gözlüdür. Eşeyli olarak yumurtayla çoğalırlar. Kış uykusuna yatarlar. Ergin döneminde deri ve akciğer solunumu yaparlar. Ergin dönemine kadar da solungaç solunumu görülür. Sürüngenler, yılan, kaplumbağa, kertenkele gibi karada yaşarlar. Eşeyli olarak yumurtayla çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar. Kalpleri üç gözlüdür. Vücutlarında karışık kan dolaşır. Kuşlar, görsellerde kuş türleri görülmektedir. Akciğer solunumu yaparlar. Vücut yüzeyleri tüylerle kaplıdır. Hareket organları bacakları ve kanatlarıdır. Eşeyli olarak yumurtayla çoğalırlar. Kalpleri dört gözlüdür. Uçmayı kolaylaştıran hava keseleri bulunur. Memeliler, görsellerde memeli türleri görülmektedir. Denizde ve karada yaşarlar. Eşeyli olarak doğurarak çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar. Kalpleri dört gözlüdür. Yavru bakımı görülür ve yavrularını sütle beslerler.